Selam arkadaşlar, bugün sizlerle beraber GoodFellas Roleplay'deyiz. Yanımda Kırcısı var, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Gördüğünüz gibi Goodfellas'tayız. O zaman sunucunun konseptinden ve çekilişlerden bize biraz bahseder misin?
Bahsedeyim hemen. Sunucumuz Amerikan konsept, global. Global olmasının yanında Türk ailesi yasak ve sadece yazılı bir sunucu olacak. Text yani. Onun haricinde Los Santos'ta geçiyor. Hard ekonomi. Yani bu kadar.
Aynen duyduğunuz şekilde çekilişlerden de biraz bahset o zaman. Onu da duysunlar.
Çekilişimiz var bir tane. Birinci tahlilimize bu görmüş olduğunuz kırmızı BMW'yi vereceğiz. Onun yanında ikinci olan arkadaşımız da üzülmesin diye ona da VIP 3 vereceğiz. 30 günlük.
Aynen duyduğunuz üzere Discord adreslerine girerek de bu çekilişe katılabilirsiniz zaten.
Evet.
Slash HUD yazabilir misiniz acaba?
Hemen yazayım. Evet.
Güzel bir HUD seçme arayüzü yaptık. Oradan hani FPS açısından da önem verdik sunucumuzda. Güzel, modern vesaire samp olarak da değiştirebilirsiniz.
Aynen. Bar mesela, barı değiştirdi. FPS açısından iyi olmuş. Kendinize göre seçebilirsiniz arkadaşlar.
F1'e bakabilir misiniz acaba?
F1'e bastığımızda hoş geldin Cevoo diyor. Burada karakterinizin işte bilgileri yazıyor. Ve şehrin hakkında yani Cumhurbaşkanı, Başbakan falan var. Onlar da yazıyor. Ayrıca aktif oyuncu, sunucu ekonomisi ve mevcut araçlar yazıyor arkadaşlar gördüğünüz şekilde.
Bir de slash market yazabilir misin?
Hemen slash market yazdık ve burada OC market karşımıza çıktı. VIP 1, işte buradan fiyatlara bakın arkadaşlar. Özellikler, araçlar. Alttan da değiştirebiliyor musunuz? Ben onu anca gördüm. Fiyat.
Daha bunun gibi bir sürü panelimiz var. Böyle güzel FPS dostu.
Aynen, hem şık hem FPS dostu arkadaşlar.
Yani
Gördüğünüz üzere. Şimdi Binco'ya geldik. Hemen içeri girelim. Şöyle skinlere bir bakalım arkadaşlar. Gacı kıyafeti var burada. Bir tane böyle mafya kıyafeti gibi bir şey var. Aynı şekilde. File skinler bol bol var galiba gördüğüm kadarıyla.
Aynen.
Şimdi arkadaşlar slash medeni sistemini göstereceğiz. İlk öncelikle emniyet müdürlüğünde olmanız gerekiyor bunu yapmanız için. Hemen gösterelim.
mouse açıp şunu yazabilir misin?
Aynen. Sonra şu şifreye girelim.
Evet, yukarıda şifre de var. Sunucumuzda LSPD alımları açık. LSP kadromuz boşta. Gelmek isteyenler olursa.
Mesela adın ne?
Kullanacak mı? Ha, benim adım mı?
Hayır. Evet, seni sormadım.
Jinx V.
Çete yazsana.
Böyle yazarsan çıkar.
Sorgulayalım mesela. GenXV kilo 66, yaş 26, boy 170, ırk beyaz, banka parası 1000 dolar, telefon numarası kayıtsız falan yazıyor. Araçları burada var. <clears throat> Mülkleri var. Geçmişi şu anlık gözükmüyor. Bu şekilde kişiyi sorgulayabiliyorsunuz. Ayrıca ekleyebiliyorsunuz. İşte sicil kaydı oluşturabiliyorsunuz. Arananlar bölümü falan var. Slash MDC'de gayet güzel olmuş. Bu bölgeye gelip slash farm oluştur yazıyoruz.
Bu sadece bitişik olacak. Pardon, özür dilerim. Bunu sadece yetkili arkadaşlarımız kullanabiliyor. İsteğe göre açacaklar. Bize büyüklüğü soracak.
Aynen bir yaptım ben, direkt böyle bir şey çıktı.
Tamam. Çapamız var, küreğimiz var, suyumuz var. Ayrıyeten burada defterimiz var. Deftere göre kimin içeri girebileceğini, kimin içeri giremeyeceğini izin verebiliyoruz. İlk önce çapayı alıyoruz. Şu an beta aşamasında zaten. Onu halledelim. Yani sunucu açıldığı zaman mutlaka açık olacaktır.
Aynen duyduğunuz gibi. Burada şey mi yapacaklar?
Önce çapa alıyoruz.
Farm mı yapacaklar?
Evet, burada tohum alacaklar. Tohumları satın almaları için biz bir alan oluşturacağız. Oradan gidecekler, tohum alacaklar. İçinde işte ismini söylemek istemediğim bir kötü örnek olabilecek bir şeyler var. Bir tane. Onun yanında havuç, marul, işte meyve sebzelerden bazı bazı şeyler de var. Oradan öyle oluşturacaklar. Buraya gelip işte tohumla ekim yapabilecekler. Bir hafta boyunca burası onların olacak. Ve bunu yetkili arkadaşlarımız açabilecek sadece. Bu kadar.
Aynen duyduğunuz gibi gelip siz de bu mesleği deneyebilirsiniz. Gayet güzel olacağına eminim ben. Şimdi geldik Bitcoin sistemine. Evet.
Buraya gelip Bitcoin alır mısın? İstersen ilk döviz işlemleri yerine gelip buradan komutlara bakabilirsin.
Direkt slash Bitcoin al yazdık ve Bitcoin şu an alış ve satış var. Şu an alsak zarardayız ama biz gene de bir alalım. Bir adet aldık mesela 4732 dolara karşılığına. Satış yapsak
Gün içinde gösterecek yani o değerler.
aynen mesela günden güne değişecek bunlar galiba, doğru mu?
Aynen.
Bu şekilde alım satım yapabileceksiniz ve Bitcoin'den de parayı kırabilirsiniz. Bu da gayet güzel olmuş.
Hı.
Döviz işlemleri yazdık. Döviz çeşitlerini öğrenmek için döviz çeşitleri yazmalısın dedi.
Evet, döviz durumda doların, euronun kaç değer olduğu, döviz çeşitleri de işte dolar, euro, hangi şeyi alacaksanız buradan alacaksınız.
Döviz durum yazdık ve dolar alım şu an 6, satım 5. Euro da aynı şekilde. Siz de bunlardan bu şekilde alıp kâr yapabilirsiniz. Gayet güzel bir sistem olmuş bu da. Elinize sağlık.
Şimdi öncelikle şöyle bir şey yapacağım ben.
Bana bir vurmayı denesene. Chat'te bir şey attı mı sana?
Evet, yeni oyunculara hasar veremez. 4'e tamamlanırsa atılacaksın dedi.
Tamamdır. O 4 olunca 4 da 5 hatta öyle diyelim. 5 kere bana vurursanız oyundan kickleniyorsunuz direkt. Ve araçlara da dahil. Bu araca da vurabilirsiniz. <laughs> Vurmayı isterseniz.
Ay, gidiyordum. Gördüğünüz üzere 4 kere de yani 4 kere vurursanız oyundan düşüyorsunuz otomatikmen. Gelip böyle direkt adamlara şey yapmayın yani noob diyen falan yapmayın. Haberiniz olsun. O zaman başka eklemek istediğim bir şey var mı?
Yok. Videoyu bitirebiliriz.
Aynen öyle. Discord adresime gelerek bana da tanıtım çektirebilirsiniz arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.